Deniz Işın 28 Mayıs 1992 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Eğitim hayatına İzmir'de başladı ve lise eğitimini İzmir Atatürk Lisesi'nde tamamladı. Üniversite eğitimini Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünde aldı. Ardından Ege Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği'nde yüksek lisansını tamamladı ve İstanbul'a taşındı. Skorp ve Instagram'da yayınladığı skeç ve taklit videoları ile fenomen olmayı başaran Deniz Işın, Türk Telekom, Ülker Piko, Coca-Cola, Vodafone, Gratis gibi çok sayıda büyük markanın reklam filmlerinde oynadı. Daha sonra oyunculuk konusunda kendini geliştirebilme adına eğitimler almaya başladı. Sahne Tozu Tiyatrosu'nda 2 sene İzmir'de, 1 sene de İstanbul'da eğitim aldı. 2017'de Lysistrata oyununda Lysistrata, 2018'de You Can Take It With You oyununda Alice karakterini canlandırdı. İlk dizi deneyimini 2019'da Fox TV ekranlarında yayınlanan Her Yerde Sen dizisiyle yaşadı ve 23 bölüm boyunca Merve Mutlu karakterine hayat verdi. Daha sonra Atiye dizisinde 2 bölüm oynadı. 2020'de İyi Günde Kötü Günde dizisinde 6 bölüm boyunca Seda karakterine hayat verdi. Yine aynı yıl Sefir'in Kızı dizisinde Sahra karakterine hayat verdi ve oyunculuk performansı ile oldukça beğenildi. Murat Boz'un Gece isimli video klibinde de yer alarak dikkatleri üzerine çeken oyuncu şu sıralar Fox ekranlarında yayınlanan Masumiyet dizisinde İrem Orhun karakterini canlandırıyor. Aynı zamanda Eeesonra isimli YouTube kanalında Sarp Bozkurt ile birlikte interaktif bir dizide oyunculuk yapıyor. Yayınlamış oldukları dizi şu sıralar oldukça ilgi görüyor ve kanallarına kısa sürede 70 bine yakın kişi abone olmuş durumda. Sosyal medya ile arası çok iyi olan oyuncunun bu videonun hazırlandığı an itibariyle mavi tıklı Instagram hesabında 923 bin takipçisi bulunuyor. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de verelim. Aslen İzmirli olan genç oyuncu İkizler Burcu'dur, 1.69 boyundadır ve 54 kilodur.